Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir tart yapacağım. Elmalı tart. Hem yapması kolay hem de tadı çok güzel olan bir tarif. Şöyle göstereyim size. Eminim yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Şimdi Bismillah diyerek yapmaya başlıyoruz. Elmalı turtamız için gerekli malzemelerimiz yüz yirmi beş gram sıvı yağımız ya da tereyağımız, üç yemek kaşığı pudra şekerimiz, üç yemek kaşığı nişastamız, buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir adet yumurtamız, üç yemek kaşığı sirke kullanıyorum. İster üzüm isterseniz elma sirkesi hiç fark etmez. Ve üç yemek kaşığı da suyumuz var. Hamurumuzun malzemesi bu kadar. İlk önce sıvı yağımızı dökelim. Daha sonra pudra şekerimizi, tekrar pudra şekerimizi, nişastamızı dökelim. Ve bir adet yumurtamızı ekleyelim. Ve güzelce bu harcımızı yoğuralım. İyice yoğurduğumuz harcımızın içine şimdi üç yemek kaşığı sirkemizi ekleyeceğiz. Ben üzüm sirkesi ekliyorum. iki ve üç. Şimdi üç yemek kaşığı suyumuz var. Suyumuzu şu şekilde bir, iki ve üç. Tekrar güzelce yoğurmaya devam edelim. İyice harcımızı karıştırıp daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Ve kulak memesi kıvamında bir hamurumuz olacak. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ekleyelim.
Şöyle ekliyorum bir yandan. Hamurumuzu yoğurdum. Şöyle göstereyim size. Çok güzel kulak memesi kıvamında bir hamurum oldu. Şimdi şu şekilde üstüne rendelemek için şöyle bir hamur ayırıyorum. Bu yeterli olacak. Ve bir buzdolabı poşetine koyacağım. Buzluğuma atacağım. Biraz donmasını istiyorum çünkü üstüne rendeleyeceğiz bu hamurumuzu. Şimdi biz bu hamurumuzu hallederken ayırdığımız hamurumuzu da buzluğa koyalım, donmasını bekleyelim. Ben borcama yapacağım tartımı ama siz isterseniz tart kalıbına da yapabilirsiniz. Herkesin evinde borcam olduğu için ben borcam tercih ettim. Az bir sıvı yağ gezdirelim şöyle döktükten sonra elimizle. Ve şöyle küçük küçük parçalar alalım. Ve tepsimizin içine şöyle şu şekilde bastırarak açalım. Çok basit bir tarif. İnanın herkes yapabilir. Aslında tüm olarak da açabilirim ama açamayanlar için bu şekilde göstermek istedim. Yoksa bu şekilde açıp tümce de yerleştirebiliriz. Ama şu şekilde yaparsanız eğer açmayı bilmeyenler, öğrenciler bu şekilde de yapsınlar diye bu şekilde göstermek istedim ben. Şöyle birleşmelerine özen gösterelim. Bakın oklavayla açmış gibi oldular. Biraz daha şuraya koyalım. Açık olan yere. Şöyle iyice bastıralım. Hepsi aynı kalınlıkta olsun.
Hamurumun hepsini bu şekilde tepsime yerleştirdim ve bakın şöyle yapalım. Şimdi ben önceden elmalarımı bu şekilde pişirdim. Size bilahare pişirdiğim şekli de göstereceğim. Ama ben bunu buzluktan çıkarttım. Önceden yapmıştım. Hazır bir şekilde çıkarttım ve hemen yapmak istedim. Elmalı kurabiye yapacağım inşallah, o zaman nasıl yaptığımı da göstereceğim. Sadece elmaları soyuyoruz, rendeliyoruz ve üzerine bir çay bardağı, isterseniz bir su bardağı şeker ilave ediyoruz ve pişiriyoruz suyunu çekene kadar. İsterseniz ceviz, isterseniz fındık ekliyoruz. Ben elmalarım bakıyorum, evde kalan elmalarım kötü olacak kıvama geldiği zaman hemen yumuşadıkları zaman hemen rendeliyorum, pişiriyorum ve buzluğa koyuyorum. Canımız böyle bir şey istediğinde hazır hemen çıkartıp yapıyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde elmalarımızı bir kaşık yardımıyla her tarafının aynı kalınlıkta olmasına dikkat edelim. Tarçın eklemeyi de unutmayın. Elmaları pişirirken onu söylemeyi unuttum. İstediğiniz kadar da tarçın ekleyebilirsiniz. Bu tarifi yaptığınızda çok ama çok beğeneceksiniz. Gelen misafirleriniz emin olun tarifini isteyecekler. O kadar basit ki. Evet, bu kadar elma yeterli. Şimdi buzlukta hamurumuz vardı. Onu getireceğiz ve üstüne bir rende yardımıyla rendeleyip üstüne kapatacağız. Hamurumuzu buzluktan çıkarttım ve bir rende yardımıyla şöyle güzelce rendeleyelim üzerine. Tek yapmamız gereken bu. Ve önceden sıkı ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda da pişene kadar güzelce bekleyelim. Tartımız fırına girmeye hazır. Ben size kabartma tozunu unutmuşum söylemeyi. Bir pakette kabartma tozu ekleyeceğiz hamurumuza. Bunu unutmayalım. Açıklama kısmına da yazacağım. Bir paket kabartma tozu hamurumuzu yoğururken ekleyeceğiz. Tartımız pişti şu şekilde. Şimdi de üzerine pudra şekeri ekelim bolca.
Görüntüsü muhteşem oldu. Eminim siz de yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şöyle keseyim size. Size şöyle göstermek istiyorum. Çok basit, hemen yapacağınız bir tarif. Hiç hamur açmasını bilmeyen bile kolaylıkla bu tartı yapabilecek. Şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin yapacak olanlara.